Merhaba korku severler. Ben Vesvese. En güzel korku hikayeleri için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seslendirmemi istediğiniz hikayeleri açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden ulaştırabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Korkulu dinlemeler. İlk o eve gelin olarak gittiğimde bundan tam 10 sene önceydi. Her şeyden bir haber hareket ediyordum. Henüz ne olduğunu anlayamayacak kadar çocuktum. Ama hiç görmediğim bir adamla evleniyor ve hiç tanımadığım insanların evine yaşamaya gidiyordum. Hayatımı cehenneme çeviren o yüzüğü taktığımda her şey için artık çok geçti. Kendi sonuma doğru davul zurna eşliğinde gidiyordum. Eşim Ahmet'in abisi Hasan ve onun benden bir yaş büyük eşi Seher'le birlikte aynı evin içinde yaşıyorduk. Seher'in o eve ilk gittiğimde bana olan bakışını hatırlıyorum. Bir yanı geldiğim için mutlu, fakat sanki diğer yanı sorgular gibiydi. Evliliğimin ilk günlerinde neredeyse eşim Ahmet'i görmüyordum bile. Kayınvalidem sürekli beni ve Seher'i ot taşımaya gönderiyor veya temizlik yaptırıyordu. O dönemler Seher'le yakınlaşmış ve ailede huzursuz olduğumuz davranışları birbirimize anlatmaya başlamıştık. Seher bazı şeyleri anlatıyordu ama sanki hep ucu açık kalıyordu ve ben de sormaya cesaret edemiyordum. Günlerden bir gün sırtımızda ot çuvallarıyla tarladan inip eve doğru yürüyorduk. Köyün içinde kayınvalideme Gazel Nene derlerdi. Biz de henüz neredeyse çocukken o eve gelin gittiğimiz için kayınvalidemize ne diyeceğimizi bilemiyor, Gazel Nene diyorduk. Seher'e Gazel Nene'nin evin bodrum katında hiç kullanmadığı odasını sormuştum. Aslında o kadar da fazla merak etmiyordum. Ama geceleri oraya giderken kapının sesini duyuyordum ve bu durum da ister istemez dikkatimi çekmişti. Seher sorduğum soruya bir süre sessiz kalmıştı. Yüzüne doğru baktığımda garip bir ifadeyle karşılaşmıştım. Adımlarımı yavaşlatıp sırtımdaki çuvalı indirdim. Seher de benimle birlikte duraksayıp bana doğru döndü. Artık onun gerçekten bir şeyler sakladığından emin olmuştum. Bu yüzden net bir şekilde ona benden ne saklıyorsun diye sormuştum. Feride çok kurcalama diyerek her zaman yaptığını yapıp geçiştirmişti. Artık her şeyden öte merak etmeye başlamıştım. Seher'in bana söyleyecek birçok şeyi vardı ama susuyordu. Neden susuyordu veya neden susturuluyordu?
Evleneli neredeyse 3 ay olmuştu. Ama Seher'in ağzından tek bir kelime alamamıştım. Hasan ve Ahmet İstanbul'a çalışmaya gitmişlerdi. Aklımdan Gazel Nene'yi takip etme fikri hiç çıkmıyordu. Ne zaman bodrumun kapısını açsa yatak odamın penceresinden onu izliyordum. Bir şeyler sakladığına emindim. Çünkü ne zaman bodruma girecek olsa etrafını izleyip arkasına bakıp öyle giriyordu. Bir gece mide bulantılarıyla uyanmıştım. O günlerde sürekli kusuyordum ve başım dönüyordu. Gündüz temizlik yaparken tesadüfen yatağımın altında yazılı muskalar bulmuştum. İçim içimi yiyordu ama ağzımı açamıyordum. Sırf mutfakta basit bir yemek karışıklığı yüzünden Seher'in Gazel Nene'den tokat yediğini bile görmüştüm. Bu evde sadece düşünmene izin veriliyordu. Onları duymaya değil. Yaşadığımız köyde yollar yoktu. Özellikle kışın en zor geçtiği bu zamanlarda şehir merkezine gidecek bir araba bulmak çok zordu. Bu sebeplerden dolayı sağlıkla alakalı herhangi bir durumda müdahale edecek bazı insanlar vardı. Bir gün Seher kendi annesinin hasta olduğunu öğrenip birkaç saatliğine onun yanına gitmişti. Kayınbabamsa hayvanların yanındaydı. Gazel Nene o gün odasına çekilmiş bembeyaz teniyle uzanıyordu. Odasına doğru gittiğimde berbat bir koku fark etmiştim. Ama nereden geldiğini anlamamıştım. Çekinerek hasta olup olmadığını sorduğumda beni terslemiş ve odasından çıkmamı söylemişti. Birkaç saat sonra Seher geldiğinde eve girer girmez etrafı koklamış ve telaşla "Koş Feride koş, Gazel Nene kezzap içmiş" demişti. Ben şaşkınlıkla etrafa bakınıyordum. Seher Gazel Nene'yi kaldırıp bembeyaz olmuş tenine bakıyordu. Gece yarısıydı. Herkes toplanmıştı. Yaşadığımız köyün kadınları başta olmak üzere bazı insanlar Gazel Nene'ye nedense yaklaşmıyor, korkuyorlardı. Bazı hayırseverlerse Gazel Nene'yi karın içine gömmeye başlamışlardı. Seher soğukkanlı bir şekilde izliyor ama ben ağlıyor, kendimi suçluyordum. Karın zehri aldığını söylemişlerdi. Gece yarısını geçiyordu. Gazel Nene'yi yine çıplak bir şekilde buz gibi karın ve suyun içine koymuşlardı. Ama nafile, uyanıp kusamayacak kadar kendinden geçmiş bir haldeydi. Tek çare şehir merkezindeki doktora götürmekti. Fırtına başlayacaktı ve köyde ulaşım yoktu. Onu taşımak için bir şey hazırladılar ve komşu köyde araba bulmak için kayınbabamla birlikte birkaç köylü yola koyuldular. Eve yeniden döndüğümde gördüğüm şeyler beni o kadar etkilemişti ki oturduğum yerde gözyaşlarım akmaya başlamıştı. Seher gelip karşı kanepeye oturmuştu. İkimiz de düşünceliydik. Gazel Nene'ye karşı büyük bir sevgi hissetmesem de üzülmüştüm. Uzun bir sessizliği bozan ilk kişi Seher olmuştu. Anlattıkları karşısında kilitlenmiştim. Bulunduğum ev, yaşadığım hayat şu an gözümde sahtelikten ibaretti.
Gazel Nene eskiden hamile kalamayan kadınlar için kendince dualar, muskalar yazarmış. Daha sonrasında bebek sahibi olan kadınların doğumuna girermiş. Dua okuyup da hamile kalamayan kadın yokmuş. Ama ne zaman doğuma gelse yeni doğmuş bebeğe de dualar okumaya başlarmış. Zavallı kadınlar nereden bilecekti ki aslında çocuklara koruma duası diye okuduğu şeylerin birer büyü olduğunu. Gazel Nene'nin köyde yeni doğan çocukları lanetlemeye başladığı söylentisi yüzünden eve kimsecikler gelmez olmuştu. Herkes ondan korkuyormuş. Anneler çocuklarında bir gariplik olduğunu fark ediyor, 7-8 yaşlarına gelen çocuğun bile tuhaf seslerini ve hareketlerini fark ediyorlarmış. Gazel Nene'nin ebelik yaptığı her çocuğun omzunda aynı izin olduğunu yıllar sonra fark edip tamamen köydeki herkesten dışlamışlar. Gazel Nene zaman içinde herkes tarafından dışlanarak köydeki halktan uzaklaşmış. Kimse ne onun yanına dua okutmaya ne de doğumuna çağırıyormuş. Kadınlara bütün okuduğu duaları bodrumda yaparmış. Her şey eskide kaldıysa şimdi neden oraya gittiğini Seher'e sormuştum. Seher bilmediğini söylemişti. Artık kimse için böyle şeyler yapmıyorsa hala neden garip hareketlerle oraya gittiğini anlayamıyordum. Bütün bunların üzerine intihar etmesi beni düşüncelere boğuyordu. Ona neden şimdiye kadar bana anlatmadığını sorduğumda ise ona yaptığı şeylerin aynısını bana da yapacağından korktuğunu söyledi. Seher hamile kalamadığı için gördüğü işkenceleri ve sırf onun yazdığı dualar yüzünden evin içinde duyduğu sesleri, gördüğü varlıkları anlattı. Bunların bana olmasından korkuyormuş ama öğrenip gidersem yalnız kalır diye de anlatmaya çekiniyormuş. Yatağımın altında gördüğüm işaretlerin sırrı ortaya çıkmıştı. Seher'e kaçmayı ve karşı köyde yaşayan annemin evine gitmeyi önermiştim. Ama bunun imkansız olduğunu ve daha önce birçok kez denediğini ama ne zaman köyden çıkacak olsa yolundan edildiğini söylemişti. Gazel Nene'nin çocukların neden büyülediğini bilmiyorduk. Bunu kimin veya ne için yaptığını da. Evde kimsenin olmamasını fırsat bilerek bodrum kata indim. Anahtarın yerini bulamadığım için kapısının kilidini kırmaya çalıştım. Seher arkamda duruyordu. Hava fırtınalı ve soğuktu. Nihayet kapıyı açtığımda ikimiz de kendimizi hızlı bir şekilde içeri attık. İki odalı bir yerdi. Bulunduğumuz yerde göze batan bir şey yoktu. Diğer odaya doğru elimizde mumlarla ilerlemeye başladık. Seher korkuyla boğazından bir inilti çıkarmıştı. Kolumu sıkıp gitmemiz için yalvarıyordu. Duvarlar, masaların üstü ve yerler hep bilmediğim yazı ve sembollerle doluydu. Duvara özenle asıldığı belli olan yazılara bakmaya başlamıştım.
Anlamıyordum ama bebek sembollerine bakıp doğumuna girdiği bebeklerin not aldığını tahmin etmiştim. Duvardan birkaç yazıyı kopardım. Seher arkadan bunları yapıp başımı belaya sokmamam gerektiğini söylüyordu. Ama ben her şeye rağmen devam edecektim. Burada büyüler ve tılsımlarla kim bilir kimlerin hayatını karartacaktı diye kafamda bin türlü soru vardı. Masaya döndüğümde ise en son neyle uğraştığını anlamaya çalıştım. Kağıdın birinde kendi ismimi gördüğüm an zaten soğuktan titreyen ellerim şimdi korkudan titriyordu. Masadaki her şeyi toplayıp Seher'le birlikte hızlıca çıktık. Ona yarın beni bunları okuyabilecek birisine götürmesini söyledim. Seher sürekli vazgeçirmeye çalışıyordu. Ben baş edemedim, sen de edemezsin diyerek konuşuyordu. Fakat nihayet gün ağardığında onu ikna etmeyi başarmıştım. Sabah olduğunda köyün girişinde oturan bir hocaya gittik. Elimdekileri ona gösterdim ve yüz ifadesini izlemeye başladım. Adamın gözleri büyüyor ve anlamsızca uzaklara dalıyordu. Bize bugün gidip yarın gelmemizi, yarına kadar onları okuyacağını söylemişti. Seher'le birlikte eve doğru yürüyorduk. Gazel nenenin durumundan hala haber yoktu. Alt katta yatan sırrın aslında neyle ilgili olduğunu çok merak ediyorduk. O gece korkudan Seher'le beraber uyuduk. Gece huzursuz bir şekilde uykuya dalmıştım ki bir anda uyandım. Soba söndüğü için odanın ısısı düşmüştü. Yorganın altına iyice sokulacağım an Seher'e doğru döndüm. Döner dönmez bir el boynuma yapışarak nefesimi kesmişti. Ben nefes almaya ve boğazımdaki elleri çözmeye çalışırken Seher'in bunu neden yaptığını anlamaya çalışıyordum ki bana dönük olan ve ellerini boğazıma saran kişinin Seher olmadığını fark etmiştim. Tanımadığım bir kadın beni öldürmeye çalışıyordu. Bir yandan Seher'in sesini duyuyordum. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu anlayamıyordum. Ama Seher'in sesine doğru yavaş yavaş çekiliyordum. Kabustan uyanacağım an karşımda duran kadından duyduğum son cümle "Beni ve bebeğimi kurtarın" olmuştu. Kanter içinde yorganı üzerimden Seher'e doğru fırlattım. Gördüğüm kabusun etkisini üzerimden attığımda ise rüyamı Seher'e anlattım. O kadar korkmuştu ki sabaha kadar uyuyamamıştık. Gece boyu yine kusmuştum ve neredeyse bayılacaktım. Hasta oluyordum diye düşünüyordum. İkimiz de rüyama giren kadının Hasan'ın ilk eşi Helin olabileceğinden şüpheleniyorduk. Çünkü zamanında Hasan'la Seher evlenmeden önce Hasan'ın başka bir karısı varmış. Hasan askerdeyken kadın hamileymiş. Kadın o kadar güzelmiş ki köydeki herkes onu kıskanırmış. Bu kadar hasetliğe dayanamayan kadın hastalanıp yataklara düşmüş.
Amansız bir verem hastalığına yakalanan kadın son günlerini yaşıyormuş. Doğuma neredeyse bir ay kala Gazel nene ve kayınbaba onu hastaneye götürmüş. Kadın ölecekmiş ama bebeği yaşar demişler. Gazel nene bebeği istememiş. Bu saatten sonra yetim büyütemem diyerek kadının ve bebeğin ölmesine göz yummuş. 2 hafta sonra kadın karnında bebeğiyle ölerek köy evinde can vermiş. Gazel neneye karşı zaten hiçbir zaman iyi duygular beslememiştim. Ama bu duyduklarımla artık tamamen ondan nefret etmeye başlamıştım. Seher'in anlattığına göre bebeğinin ölümüne sebep olduğu için duyduğu pişmanlık zaman içinde Seher'in üzerindeki çocuk baskısını arttırmıştı. Hasan annesinin ilk çocuğuna yaptığı şeyi biliyor ama ağzını açamıyordu. Gazel nene esip güllediği zaman evde kimse ağzını açmaya cesaret gösteremezdi. Sabah olduğunda Seher'le gittiğimiz hocanın yolunu tuttuk. Hocaya vardığımızda bizi özel bir odaya aldı. Hoca Gazel nenenin cinlerle ilgilendiğini biliyormuş. Lakin olayın içeriğini bilmiyormuş. Olayları da dediğine göre onlarla irtibat kurarak öğrenmiş. Bunu söylediği an tüylerimiz diken diken olmuştu. Hoca Hasan'ın çocuğunun ölümüne sebep olan Gazel nenenin neden hamile kadınların çocuklarını büyülediğini bize anlatmıştı. Yıllar içinde bunun vicdanıyla yaşayamayan ve bebeğin ölümünün sorumlusu olarak pişmanlık içinde yaşayan Gazel nene, bebeği geri almak için cinler aleminden kabilelerle anlaşmaya başlamış. Kabiledeki her kadına bir bebek vereceği sözüyle hem kendini hem de bütün bebeklerin ruhunu onlara satmış. O günden sonra köyde yaptığı her doğuma girerek bebekleri cinler alemiyle zehirlemiş. Her ne zaman cinler alemine 10 tane bebek verirse işte o zaman katili olduğu torununa kavuşabilecekmiş. Alemlerin en tehlikeli, en habis varlıklarıyla anlaşma yapan Gazel Nene aslında hem kendi sonunu hem de bütün köyün sonunu getireceğinden haberi bile yokmuş. Hoca bütün bunları anlatırken bize en kısa zamanda köyü boşaltmamız gerektiğini söyleyip duruyordu. Ona Gazel Nene'nin 10 tane bebeği de büyüleyip büyülemediğini sorduğumda artık hayatımı ipin ucunda hissediyordum. Hamilesin kızım. İstemsizce elimi karnıma götürmüştüm. Ona bunu nereden bildiğini sorduğumda konuştuğu varlıkların zaten sabırsızlıkla onu beklediğini söylemişti. Seher korkuyla bana bakmıştı. Henüz ben bile hamile olduğumu anlamamıştım. Bana getirdiğin her şey Gazel'in şimdiye kadar büyüyle o kabileye kattığı bebeklerin ruhuydu. Büyünün tamamlanması senin bebeğinle olacaktı.
Hocaya ne yapabiliriz diye sorduğumda büyünün bozulması çok zor, bir kan büyüsüyle yapıldığını söylemişti. Gazel nene bebekleri doğar doğmaz lekelemişti. Hepsinin omzundan aldıkları kanla birbirlerine bağlamış ve öteki aleme verilmişti. Herkesin Gazel nenenin çocuklarda bıraktığı iz için ayaklanması bu yüzdenmiş. Cinlerin her buyruğuna uyan Gazel nene söz verdiği şeyi yaparken yeniden kendi torununu feda edebileceğini hesaba katmamıştı. Köyde kimse onu istemiyordu ama cinlere verecek son çocuğuysa kendi kanından olan torunuydu. Bu laneti taşımamak için daha fazla direnemeyen Gazel nene intihar etmiş ve arkasında bir sürü karanlık bırakmıştı. Seher telaşlı bir şekilde bana bakıyor, şimdi ne yapacağız der gibi ellerini kafasına götürüyordu. Ben korkudan ağlamaya başlamıştım. Hoca diğer köylerden birkaç kişiyi görüşmek için yanına çağırdığını söylemişti. Bu işin ilmi çok büyükmüş ve istese de tek başına baş edemezmiş. O alemlerle baş edilmez kızım demişti. Ellerim karnımda korkudan titriyordum. Nasıl bir yere düşmüştüm ben bilmiyordum. Korkarak Seher'e baktım. Hocanın evinden çıkıp kendi evimize doğru sessizce yürüyorduk. Bakışlarımı yerden Seher'in dürtmesiyle kaldırdım. Tepeden bir oğlan çocuğu hareketsiz bir şekilde bize bakıyordu. İkimiz de ürperdik ve adımlarımızı hızlandırarak eve vardık. Seher'le beraber kara kara düşünüyorduk. Diğer ailelerle bu konuyu konuşsak acaba onlar da bu durumu tersine çevirmek için bir şeyler yapar mıydı diye düşünmüştük. Her halükarda onların da kendi çocukları ve onların hayatı söz konusuydu. Seher sobanın yanında otururken kalktı ve gidip evin dışındaki kilerden biraz malzeme getirip yemek yapacağını, artık iki can taşıdığımı söylemişti. Ona yardım etmek istediğimde ise reddetmişti. Seher dışarı çıkmıştı. Fakat aradan çok zaman geçmemişti ki "Feride" diye bağırmasıyla yerimden sıçrayarak kalkıp pencereye koştum. Seher koşarak kapıya geldiğinde hızlıca onu kapıyı açıp arkadan kilitledim. Nefes nefese kalmıştı. Feride, aşağı mahallenin evlerinde yangınlar çıkmış. Hepsi bu çocukların ailelerinin evleriymiş. Herkes köyü terk ediyor Feride. Herkesi teker teker katlediyorlar. İçimden sıranın bizim evde olduğunu hissediyordum. Elimi istemsizce yine karnıma götürmüştüm. İçimde büyüyecek olan bir masumun böyle bir canavara dönüşmesine izin vermeyecektim. Evin içinde dolanıp dururken gözüm pencerenin oradaki gölgelere takılmıştı. Gelmişlerdi. Çocukların hepsi pencerenin önünde dikilmiş eve bakıyorlardı. Seher'e bağırıp gösterdiğimde boğazından acı bir çığlık kopmuştu. Bebeğimi almaya gelmişlerdi. Bedenleri ele geçirilen bu çocuklar büyüyü tamamlamaya gelmişlerdi.
Seher'le çaresiz bir şekilde odanın köşesine geçip birbirimize sarıldık. Dualar okurken ağlıyorduk. Odalardan birinin penceresi kırılarak cam kırıklarının acı sesi geldiğinde ellerimle kulaklarıma bastırdım. İçimden dualar okuyordum. Başka bir odanın camı daha kırıldı. Her patlamada Seher'le çığlıklar atıyorduk. Salonun camına da taş atıldığında artık sonumuzun geldiğini yavaş yavaş hissediyordum. Ağlayarak karnımı tutuyordum. Demir kapının vurulmasıyla yerimizden sıçradık. Hocanın sesi geliyordu. Kapıyı açmamızı söylüyordu. Seher'le ilk başta güvenip açmamıştık. Fakat çocuklardan biri pencerenin önüne geldiğinde Seher koşarak demir kapıya gitmiş ve hocanın çıkması umuduyla kapıyı açmıştı. Hoca kendini canavliyle içeri atarken bağıra bağıra dualar okuyordu. Bebeği almaya geldiler. Gazel'in yarım kalan işini tamamlamaya geldiler. Sobanın karşısına koşarak geçip duvarın köşesinde dikildim. Hoca sürekli ağlamamamı söyleyerek beni teselli etmeye çalışıyordu. Seher elini saçlarımda gezdirerek bir yandan korkudan titriyordu. Kırık pencereden önce bir çocuk, ardından ikincisi derken hepsi sırayla girmeye başlamıştı. Hoca bağırarak Arapça dualar okuyordu. Benim korkudan dizlerim titriyordu. Çocukların hepsi bir yana dağılarak bütün evi kırıp dökmeye başlamışlardı. Bilmediğim bir dilde, bilmediğim bir sesle konuşuyorlardı. Hoca onlara her bağırdığında onlar da hep bir ağızdan bağırıyorlardı. Hoca eliyle bizi koruyarak geride tutuyordu. Okuduğu her duayla çocukların hepsi bağırıyor ve can çekişiyordu. Hoca her bağırdığında onlar biraz daha zayıflıyordu. Hocanın sesi titremeye başladığında ona doğru kafamı çevirdim ve zavallı adamın burnunun kanadığını fark etmiştim. Gözleri kapanıyor, bu olay onu zorluyordu. Hoca her gücünü kaybettiğinde çocuklar bize yaklaşıyordu. Bacaklarım titriyordu. Seher'in elini sıktım ve ona son kez baktım. İkimiz de artık sonumuzun geldiğini anlamış bir şekilde kaderimize teslim olmuştuk. Hocanın sesi yavaş yavaş kesiliyordu. Gözlerimi sıkıca kapatıp teslim olmaya hazırlanmıştım. Tam ölüme yaklaştığım o kısacık anda hayat bir kez daha bebeğime tutunmuştu. Gözlerimi açtığımda çocukların arkasında, karşımda kabusumdaki kadını Helin'i görmüştüm. Helin ağzından çıkan her kelimeyle büyülenmiş çocukları bu lanetten kurtarıyordu. Ben bebeğim için bir ışık zannederken aslında bu onun ölüm çağrısından başka bir şey değilmiş.
Helin'i görmemle karnıma saplanan bıçak gibi keskin ağrım bir olmuştu. Yere yavaş yavaş düşerken Seher kolumdan tutmuştu. Hoca ve Helin son gücüne kadar onlarla baş etmeye çalışıyordu. Bacaklarımın arasından kanlar akıyor, acı çığlıklar atıyordum. Bebeğim ölüyordu. Son acı verici çığlığımı atıp bayıldığımda Helin'in sesi kulağımda çınladı. Bebeğin lanetliydi. Olayın üstünden 2 sene geçtiğinde bu katliam bitmiş ama bıraktığı izler bizimle kalmaya devam etmişti. Köy boşaltılmıştı. 10 sene oldu. Fakat şimdilerde hala kimse oranın önünden geçmezdi. Geçen insanlar bile hala bebek sesleri duyduğunu iddia ederdi. Çocuklar yangından sağ kalan ailelerine verilmişti. Hiçbiri bu büyüden kurtulmasına rağmen normal bir hayat yaşayamıyordu. Hala birçoğu sesler duyuyor ve görüntüler görüyordu. Gazel Nene zaten o sene içinde kezzaptan dolayı yanan ve işlevini yitiren organları yüzünden ölmüştü. Ve bir sürü masum insan başta olmak üzere yeniden kendi torununu, benim doğmamış bebeğimi de yanına alarak göçmüştü. O gece biz o evden sağ çıktıysak belki de Helin'in ruhunun gelip bizi koruması sayesindeydi. Birçok kez rüyama girmişti ama bu sefer hepsinde gülüyordu. En güzeli de rüyalarımda hep kızıyla beraberdi. Hoca o günden sonra başka bir köye gidip yaşamını hala orada sessiz bir şekilde devam ettiriyordu. Hasan ve Ahmet annelerinin cenazesine geldiklerinde her şeyi öğrenmişlerdi. Cenazeye elini bile sürmek istememişlerdi. Her şey, herkes onun yüzünden ölmüş. Koskoca bir köy onun yüzünden yerle bir olmuştu. Hasan, Seher'i de alıp İstanbul'a gidip orada bir hayat kurmuştu. Biz de Ahmet'le beraber şehir merkezine taşınmış, bütün bu olayları unutmaya çalışıyorduk. 10 sene olmuştu ama gelin gittiğim o köy evinin kokusu bile hala burnumun ucundaydı. Şimdi ise bir kızım vardı. Adını Seher koymuştum. Her ne kadar olaylar hepimizi etkilese de onun varlığıyla toparlanmıştım. Sadece kimi geceler rüyamı gerçek mi anlamadığım bir şekilde kızımın beşiğinin başında hala Gazel Nene'yi onu izlerken görüyorum.
Hikayenin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mobil uygulamamızı hala indirmediyseniz açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Sonraki hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.